Arkadaşlar, bir tane böyle bir oyun buldum. Günlük bu oyunu oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Evet. Hangi hamburger daha iyi? McDonald's. Ben McDonald's'ı çok seviyorum. Doğru bildik. Evet. Hangisi daha korkutucu? Böcek ya, böcek. Ben böcek diyorum. Başardık. Akıllan. Tekte biliyoruz. Hangisi daha iyi olurdu? Havada uçmak ya. Ben bardakları bir dolapta saklarken hangi yol doğru? Tabii ki böyle ya. Bardağı yan tutsak su dökülür. Biz mal değiliz kardeşim. Ben yaşadıklarımı unutmadığım için her şeyi biliyorum. Krep mi, waffle mı? Waffle ya. Ben waffle'ı çok seviyorum. Doğru bildik. Yeminle billahi doğru bildik. Şöyle inelim. Tabii. Mikrofonu kapatınca oyun kasıyor. Video çekiyorum. Sessizlik lazım. Hangisi daha iyi? Ya ben almayı daha çok seviyorum. Ya hepsini tek çeviriyoruz. Ben çünkü yaşadıklarımı hiç unutmam. Hangisi daha kötü? Ya abi ya. Üstümün savunması daha kötü. Bu parkur çok zor. Oo! Neyse. Ceren teyzemden ses gelince ciddi de sesi kapatacağım. Ben sayılan ben 13 yaşındayım. Ama benim teyzem nasıl ölmedi? Nasıl? Hangisi tercih edersin? Şef ya, ben şef olmayı bildik ya, doğru bildik.
Uf lan burası çok zor. Ama hangisi çerçeve? Bir kurbağa öp. Birini kucak. Kucakla. Ben kurbağa. Kesin öleceğim. Dedin. Gerçekten mi lan? Koş koş kurabiye ada. Koş koş kurabiye. Sen çünkü bir kurabiye. Dedin. Geldik bip bip. Daha iyi iletişim şekli. Ben arada konuşurdum ya. Mesaj ne Allah Allah. İnşallah ben de kıyafetlerim gitmez. Hangisi daha iyi olur? Zamanı geri almaya. Burası ne lan? Oo! Yanlış. Yanlış bildik ya. İlk defa yanlış biliyoruz. Neyse. Lan habire ölüyorum. İki kere öldüm ya. Ezan okunuyor. Ya abicim ya Allah Allah. Habire oyunu bozuyorsun. Of kafam karıştı ya Allah Allah. Nereye gideceğiz belli değil. Oh. Oh. Başardık. Işınlanma makinesi. Ha. Zamanı geri alma makinesi değil. Tamam. Hangisi olmayı tercih ederdim? Ben olsam beyni seçerdim. Ne olsun? E burada hiçbir şey yok. Lan kafam karıştı. Neyse ya. Olur böyle şey. Of kafam tavana yapışmış. Of.